Selam sevgili arkadaşlar. Parabollerde grafik yorumu ile ilgili bir soruyla birlikteyiz. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde A noktasında birbirine teğet olan fx ve gx parabolleri verilmiştir. Buna göre A B O üçgensel bölgesinin alanı kaç birim karedir? Şimdi üçgensel bölgenin alanına ulaşmak için taban uzunluğu, yükseklik, bunlara ihtiyacımız var. Bu noktaları da yine parabol bilgisiyle bulabiliriz arkadaşlar. Öncelikle A noktasında bu iki parabol birbirine teğetse, teğet oldukları ortak noktayı bulabiliriz. Bunun için ortak çözüm yapalım. Yani ikisini birbirine eşitlersek arkadaşlar ortak çözümde x kare eksi üç x artı altı eşittir eksi x kare artı x artı dört şeklinde yazdık. Düzenleyelim. iki x kare eksi dört x artı iki eşittir sıfır. Bir adım daha gidersek x kare eksi iki x artı bir eşittir sıfır olur. iki ile sadeleştirirsek. Aslında sol taraf x eksi birin karesidir. Yani x eşittir bir noktasında tam kare çift katlı kök var. X eşittir bir de birbirine teğetler. Şurası bir noktası. Peki A noktasıyla şöyle düşünürsek arkadaşlar, y ekseni arasındaki dikme indirirsek aslında bizim A B O üçgenimizin yüksekliğinin bir birim olduğunu buradan görebiliyoruz. Peki bize başka ne lazım? Şurası orijinimiz. B noktasını bulursak eğer üçgenimizin tabanını da bulacağız. Peki B noktası mavi renkte gösterilen parabolün y eksenini kestiği nokta. Şimdi onu bulalım. Peki hangisi mavi hangisi kırmızı? Onu da şöyle yorumlayabiliriz. Kırmızı kollar aşağı doğru, yani e, x karenin işareti eksi olacak. Demek ki mavi de fx fonksiyonu, kollar yukarı doğru, x karenin işareti artı. X'e sıfır verdiğimiz zaman parabolün y eksenini kestiği noktayı buluyoruz, ordinatını. X sıfır iken y altı olacak. Demek ki B noktasının ordinatı altı. Yani bizim üçgenimizin taban uzunluğu altı birim. Peki alan A B O bu durumda taban çarpı yükseklik bölü ikiden üç bulunur arkadaşlar. Cevap B seçeneği olur.